Selam kanka, kanalıma hoş geldin. Bir oyun buldum. İnanılmaz Örümcek Adam 2. Bu oyun çocukluğumda benim içime yara olmuştu. Oynayamamıştım. Galiba çok da çocuk değilim de oyun 2014 galiba çıkışı. Yani bu oyun değil de bundan öncekiler, yani çocukluğumun olduğu dönemlerde çıkan oyunları içime yara olmuştu. Ne oynayacak bilgisayarım vardı. Hani onu kaldıracak. Bir kere bir yerde öyle karşıma çıkmıştı. Biri oynarken görmüştüm. Bakalım bugün o yarayı gidermeye, telafi etmeye çalışacağız. <laughs> Geriye dönüp. Oyunu başlattım. Biraz hikayesini anlattı. Şöyle geçelim. Bu arada grafikler yani zamanına göre efsane. Şurada bir dükkanda başlattı. Bir adam çıktı içeriden. Kaçtı. O lavuk yardım et bana dedi. Bizimki de üzgünüm, benim problemim değil dedi. Bu tarafa yürü dedi.
That sounded like a gunshot.
Şimdi de bu tarafa yürü diyor. Hatta koş diyor. Silah sesinin nereden geldiğini kontrol et. Ben amca diyor.
Uncle Ben! No!
Yani film neyse oyunu da o yapmışlar.
Somebody help! Uncle Ben! Uncle Ben, hang on!
Yardım edin ben amca falan filan.
Come on!
Yani böyle basit İngilizceler <laughs> konulunca anlıyoruz da geçenki Elden Ring videosu gibi hani çatır çatır İngilizce konuşunca anlayamıyorum.
Uncle Ben was my rock in a world where I couldn't count on anything. A world where my parents disappeared. Where a genetically...
Ben amca falan filan diyor. Biz space'e basıp burayı geçelim. Filmi zaten izledik. Bize oyunu lazım. Biraz adam pataklayalım, atlayalım, zıplayalım. Başlamak için space tuşuna bas. Bastım. Karşıda Oscorp binası var. Burada da koca bir bina koymuşlar ama. Ama grafikler hakikaten yani 2024 demişim.
The man who killed Uncle Ben is out there somewhere.
2014 senesine göre, 10 sene öncesine göre efsane ya.
I will find him.
Gerçi GTA 5 çıkalı bile 11-12 sene oldu.
I'll never stop looking for Uncle Ben's killer. Never.
Hey yavrum benim be. Titan'a kurban. Yapıştır. Lan yere çakılacaksın. L shift.
He doesn't seem
Abi be işte bu. Uç örümcek uç. Yavaş. Örümcek uç. Ne diyor? L shift ters. A salınımı. Tamam işte bir o tarafa atıyoruz, bir bu tarafa.
Uçmayı öğretiyor. Farklı yerlere fırlatmak örümceğin ivmesini etkiler. Daha yükseğe ve daha erken atmak daha hızlı gitmeni sağlar.
Tompkins Square Park. We have a robbery suspect fleeing on foot. Male, Caucasian.
Sürekli uçacağız mı böyle? Hadi adam dövelim ya.
That fits the description of the guy who shot Uncle Ben. I better check it out.
Şeyler anlatıyor. Heh, ana hedef arka sokağa ulaş. Abi çok iyi ya. Ya bütün gün hiçbir şey yapmadan sadece <laughs> bununla böyle uçabilirim. Mahallemizin dost canlısı örümcek adam. Koşsak daha mı hızlı olur acaba ya? Bu ne? Bak. Bak. Nasıl uçuyorum? Nasıl uçuyorum? Aslında ben küçükken örümcek adam olacaktım ama direkten döndüm. Bak.
Hey, Larry, these guns are heavy. How about a hand?
Adrese teslim abi.
I set this gig up. That makes me the boss and you the hired help. So shut up and put some effort into it.
Bu arada ilk defa oynuyorum.
The ringleader looks like the guy who killed Uncle Ben.
Ya indirdim oyunu.
But I'm not sure. I need to get some pictures of him.
İndireli 2-3 gün falan geçti de giremedim. C kamerayı aç.
Let's get a good look at this guy's ugly face.
Açtım. Yaklaştır, uzaklaştır. Space var, fotoğraf çek. Kimi çekeyim? Gerçi mouse'u hareket ettiremiyoruz. Herhalde bunu çekeceğiz. Yakın çekim alalım.
Couldn't ask for a better picture. That's not who I'm after.
Tekrar space'e bas dedi.
What the?
Haydut liderinin tehlikeyi tespit et. Helikopter mi tehlike? O ana. Wow.
Glad I trusted my instincts.
Bu kim lan?
Spider-Man? Hell with it, kill him!
Haydi mi? Şimdi yumruk. Yok, sıyrıl dedi. Ters tıkla dedi.
Checked it.
Bir daha sıyrıl dedi. Hep sıyrılacağız mı oğlum? Ne zaman döveceğiz? Hah.
Way.
Oğlum.
I'll be a Money, glamour, power.
Biraz da vuralım. Hah, saldır.
Any second thoughts?
Sıyrıl. Saldır.
You're starting to get predictable.
Sıyrıl. Adamsın örümcek adam. Saldır. Combo yap onu. Sıyrıl.
Not happen.
Yürü be. Ya ben bu Marvel'ın bütün filmlerine hastayım zaten. Bu ne?
You're gonna pay for what you've done, Spider-Man!
Boss mu? Haydi mi? Ağ atmak için dokun.
Bet that It's kind of gross for you, which I find hilarious.
Bas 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 bas. Yeter bu kadar.
Fight you. You have no original moves whatsoever.
Bitirici hareket. Vur, vur ensesine vuran. Suçluları alt et tamamlandı.
Get me down! Come on, get me down from here!
Lan yere yapıştırmıştık adamı, ne araya oraya yapıştırdın?
Quiet. Let me see your hands. The jails all have the same fashion rules.
Bir şeyler diyor. Buraya geçelim ya. Yarısını anlıyoruz, yarısını anlamıyoruz. Gerçi <laughs> yarısını da anlamıyoruz da. E diyor. A atılımı. Bu nasıl bir çeviri? A atılımı ne ama? Uçluk. Anasının gözü. Buradan helikoptere mi atlayacak? Bir daha E'ye bas dedi. Bir daha E'ye bas dedi. İvmeyi korumak için basılı tut. L shift ters tıkla koş. Tamam mı?
Gotta head to that construction site if I'm gonna find this Herman Schultz guy.
Tamam, A atmayı öğrettin ya zaten. Şimdi haritada yine bir ünlem işareti belirdi.
Spider-Man. Snap! Now that the cops crack down, every crew in the city's running low on guns.
Şimdi bunları mı döveceğiz? Ama bak şey iyiymiş.
This'll give us a hell of an advantage.
Hani öyle lay lay lom yaptırmıyor mesela.
You mean us?
Bak az önce onları patakladık. Şimdi hemen bunları pataklayacağız.
Surrender the guns and maybe you'll live.
Yani bekletmiyor.
Go get 'em, punks!
How about I take the guns? I don't think you guys are qualified to use them responsibly.
Semra Kaynana gibi daldan dala daldan dala gezeceğiz. Sandıkları bulmak için örümcek içgüdüsünü kullan. Bunlar öküz mü? Bizi görmüyor mu? Tamam, sandık burada. Biri burada. Biri de burada. E tuşuna basılı tut. A atılım modunu aç. Hedef değiştir. Önümüzdekine saldıralım ya.
I hear jail's a lot nicer now. Toilets have seats and everything.
Bak. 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 Tehlike anında üstümüzde
Not
kırmızı bir şey yanıyor. Kırmızı yandı mı ters tıklayıp kaçacağız. Bu şekil. Ulan şunu bak ne güzel oynuyoruz işte. Elden Ring'i de böyle oynayabilsek ya. Çok zor yapmışlar oyunu ya. Vur amına vur. Vur.
We're all better off if no one gets their hands on that ammo.
Selamun aleyküm.
No animals were hurt.
Spider-Man Müslüman versiyon. Bir ara moda olmuştu ya, ünleri paylaşıp Müslüman oldu, Müslüman <laughs> oldu diyor. Gel lan buraya, kaçma. Bunu da patates ettik.
I tell you, you ask.
Atla örümcek.
Service here is terrible. I demand to speak to your manager.
Mr. Schultz, don't worry, he'll find you.
Bak ne güzel yani, bir sağ tık bir sol tıkla. Aha. Sırtıma vurdu ama. Lan dur. Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Two down. Let's go for the hat trick.
Buna ağ atmayı unutmuşuz.
This is why they never invite me to gang wars. I ruin all their fun.
Mühimmat sandıklarına güven al tamamlandı. Bu kim? Geç abi ya, hikaye anlat.
You just bought yourself a ticket to hell!
Yuvarlanarak kaçın.
Oh no, I'm so scared!
<laughs> Bu da Elden Ring'e bağladı bunu. Silahlaştırmak için A ile çek.
Yoink!
You're gonna pay for that, bug!
Adamı da A ile çek. Vaça vaça vaça. Yürü be. Hedef Herman falan filanı alt et. Bunu da alt ettik.
I'm begging you, man. Look, don't...
Boş anlatma, ne diyor? Benim katilini teçhiz et. Sohbeti bitir ya of.
You want the guy in the picture, huh? Look for a gun dealer.
Hadi hadi. Boş konuşma. Kılıçla yaşa. Yüksek komba dereceleri düşmanlar üzerinde bitirici hareketler uygulamana olanak sağlar.
Like Captain Stacy used to say, use the little fish to catch the big ones.
Az önce örümcek adam kostümünün etkinlik seviyesini arttırdın. Haydutların işini bitirerek ve görevleri tamamlayarak örümceğin mevcut giydiği kostümü için TP kazan. Bu sonunda seviyenin yükselmesine yol açacak ve yeteneklerini her zamankinden daha güçlü hale getirecek. Devam et. <laughs> Adam düz duvara tırmanıyor. Yani tırmanmasını anladık da bu koşuyor.
Ha bak bu normal.
These guys are serious about security. I've got to disable their encryption systems before I can hack the tower.
Yavrum benim be. Sinyal bozucuları bulmak için
Bet if I get close, I'll sense it.
örümcek içgüdüsü. Tamam. 3 tane var galiba. Lan niye kayıyorsun? E'ye bastık. Bir daha bastık. Bir daha bastık. Tam üstüne konduk. Patlayıcı yerleştirdik galiba. Neredeydi lan diğeri? Neyse. Örümcek içgüdümüz var. Onu kullanalım. Bir de burada. Hemen üstüne yapışalım. Yapıştır örümcek. Diğeri de burada. Örümcek yavaş. Buna da yapıştır. Tamam.
Okay, Alphabet City, talk to me.
Uyduların şifresini çöz. Şifreyi mi çözecektik? Ben patlatacağız zannettim ya.
With guns? I thought you went to arson.
Yeah, but these days everyone's strapped.
Nereye gidelim?
You can't set a peaceful fire no more without some punk from another crew taking a shot at you.
Orası. Hangisine gitsek ya?
All right, I got you covered. Swing by the alley behind nightclub.
İlk şuraya gidelim.
And hey,
Şurası yakın.
That could be Carradine. Time for old Spidey to go clubbing.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
My arch enemy. Psych!
Are you just a scrawny kid, ain't you?
Uf.
Why can't they all be like that?
Harika ya. <laughs> Dövüş sahneleri çok güzel. Ne oldu?
The happy faces of residents no longer afraid to walk the streets prove once again why he's called your friendly neighbor.
Örümcek adam çetelere saldırıyor. Yeah.
Sometimes I wonder what would have happened if I'd been bitten by a hedgehog.
Haberlere çıktık, ünlü olduk. Dur, terse gidiyoruz amına. Biraz şöhret olunca hemen bak ne yapacağımızı şaşırdık. Terse gidiyoruz amına. Kimse de demiyor örümcek terse gidiyor.
Nothing to web.
Selamun aleyküm.
I see him.
Hoş yavaş.
Could you maybe pretend you know what you're doing?
No fancy tricks. Time to fight.
Okay, so I'm showing off.
Uf. Çok iyi ya. Vur amına. Yat ulan aşağı.
Bu da tamam. Şimdi ünlem işaretine de bakalım. Ne oluyor oğlum ama? Ya.
Neighborhood residents thanked Spider-Man for cleaning up their community, calling him, quote, one of us.
Tamam ya. Şımartmayın beni. Sonra nereye gideceğimi şaşırıyorum. Zıpla örümcek. Hopla yüre çekirge.
My life is so weird.
Zıpla yüre çekirge. Efendim. Ay dur. Ya bir durun ya. Spider-Man dedi. Dur dur dur, yanlış sola. Yavaş yavaş lan.
That's not Carradine. But whoever he is, I can't let him put more guns on the street.
1, 2, 3, 4, 5.
The spider!
5 ve 1.
Let's not fight. Ah, never mind. Let's fight.
Siz ne yapıyorsunuz lan dedi. Mekanı boş mu buldunuz oğlum siz dedi. Bak. Battal Gazi'nin torunu Wang Chu gibi saldırıyor.
Dish the evidence. I'll buy you a Molotov.
Ne oldu? <laughs> Molotof atıyorlar.
Your call, Spider-Man. Chase us or let those people burn.
Sivili kurtar. Aha buldum seni. Lan dur, nereye gidiyorsun? Orada değil, yukarıda gözüküyor.
Hey! I said I wanted my butt medium rare.
Ateş var. Tamam.
Ah! With my luck, I'll get busted for smoking in public.
Ya. E'ye bas iyileş dedi. Oğlum yandık amına. Lan neredesin?
Seriously, I don't think there's much demand for barbecued spider. Hey! I said I wanted my butt medium rare.
Barbekü oldum diyor. Oğlum nereye geldik ya?
Seriously, I don't think there's much demand for barbecued spider.
Bir daha bas. Ha bu taraftaymış ya. Yine ateşe gireceğiz.
Good thing my costume protects me.
Hey, help! My glasses are all fogged up.
Sivili al.
Ah! So much for fires being romantic.
Sivili kurtardık.
Oh boy, much obliged, Spidey.
<laughs>
Anytime, Stan.
Hey, how'd you like me to call the Daily Bugle <laughs> and tell them that Jameson is full of it?
Stanley oyuna bile koymuş kendini. <laughs> Güzel detay.
Huh, I'm not gonna stop you. So long.
Ana hedef çizgi roman dükkanına ulaş. Oyun biraz kolay gibi geldi bana. Sanki çabuk bitecekmiş gibi hissettim. Fazla uzatmayalım bu oyunu. Tadını çıkara çıkara aheste aheste oynamak istiyorum. Bu videoyu burada bitirelim. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.